Merhaba arkadaşlar, ben Flaren. Bu bölümde sizlerle Minecraft parodilerindeki yeni karakterlerin gerçek yüzlerini tekrar göstereceğiz. Ama ilk önce şundan bahsetmek istiyorum. Geçenki bölümde sizlere demiştim ki eğer sorduğum soruları doğru cevaplarsanız sizlerin yorumları bir sonraki videoda çıkabilir. Ve şimdi doğru cevaplayan kişilerin yorumlarını paylaşacağız. Bakalım kimler doğru cevapları bilmiş. Evet arkadaşlar, şimdi yorum atan şanslı kişileri göstereceğiz. Bakalım ilk olarak Marsiu Y T var. Marsiu, umarım ismini doğru okuyorumdur. Çünkü nasıl okuyacağımı tam olarak bilmiyorum. Eğer yorumlara ismin nasıl okunacağını söylersen bir dahakine doğru okuruz. Yanlış okuduysak da kusurumuza bakma Marsiu Y T. Şimdi fotoğrafına bakalım Marsiu Y T'nin. Şöyle uzaktan bakarsak daha net olur sanki. Evet. Marsiu Y T profil resminde kendini koymamış ama böyle bir avatar koymuş. Güzel bir avatar Marsiu Y T. Cevabı da Shrek. Doğru cevaptı. Tebrikler Marsiu Y T. Teşekkür ederiz. Şimdi sıradaki kişi kimmiş bakalım. Sıradaki kişi Şahin Nezerov. Evet, Şahin Nezerov'un yorumu ise doğru cevap yine. Shrek yazmış. Sorumuzun cevabı Shrek'ti. Tebrikler Şahin. Şahin, sen de profil fotoğrafı koymamışsın. O yüzden ne yazık ki seni paylaşamıyoruz profil resmi olarak. Belki bir dahakine değiştirirsen seni de koyarız. Şimdi üçüncü şanslı kişiye bakalım. Üçüncü şanslı kişi kimmiş? Üçüncü şanslı kişi ise Revane Fatime. Revane garip bir isimmiş. Yani ilk defa duyuyorum. Şimdi yorumuna bakalım neymiş. Benim de yorumumu koy lütfen yazmış. Ya bu isteğini kırmak istemedim Fatime. Çok güzel istemişsin. O yüzden isteğini kırmak istemediğim için senin de yorumunu koydum buraya. Revane Fatime'nin de bir profil fotoğrafı olmadığı için onu da paylaşamıyoruz ne yazık ki. Ve diğer bir yorum ise Arzu Mehdizade tarafından paylaşılmış. Evet, bilindik bir isim gelmiş. Arzu, bu ismi tanıyoruz. Ve adım Arzu diye bir yorum atmış. Arzu zaten ismi yukarıda yazıyor. Bunu okuyabilirdik. Teşekkürler. Ama seni de paylaşmak istedim. Aradan seçilen şanslı kişilerden birisin sen de. Arzu, sen de profil fotoğrafı koymadığın için paylaşamıyoruz. Belki bir dahakine. Yorum atan dört kişiye de çok teşekkürler ediyoruz. Bu dört kişi Arzu, Revane, Şahin ve Marsu Y T şanslı kişilerdi. Eğer siz de bir dahaki bölümün başında böyle koskoca bir pankartın içinde isminiz, yorumunuz veya profil resminiz, resminiz de paylaşılsın istiyorsanız yorum atmayı sakın unutmayın. İlk olarak burada çıkmak isteyenler videoyu beğenmeli, yorum atmalı ve kanala abone olmalı arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Şimdi karakterlere geçebiliriz isterseniz. Bakalım karakterlerimizde kimler varmış. Arkadaşlar bu haftaki Minecraft parodileri gerçek yüzlerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet karakterin gerçek yüzünü gösteririz. Bakalım bu yedi adet karakter kimlermiş? Önce bir karakterleri görelim. İlk olarak karşımızda fakir var. İkinci sırada Baldi var. Üçüncü sırada bu tatlı köpüş var. Ve daha sonra dördüncü sırada son zamanlarda çok ünlü olan korkunç palyaço var. Sırada ise herkesin bildiği Enderman var. Daha sonra altıncı sırada ise Trek var.
Ve son olarak yedinci sırada ise Aref'in gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ben de çok merak ediyorum bu karakterlerin gerçek yüzlerini. Siz de hemen görmek istiyorsanız en baştan fakirin gerçek yüzünü görmekten başlayalım. Arkadaşlar hazırsak gerçek yüzünü görmeye başlayalım karakterlerin tek tek. İlk sırada fakir var. Fakiri herkes biliyordur herhalde. O yüzden fakiri anlatmayacağım. Direkt kırmaya başlayacağım. Bakalım fakirin gerçek yüzü kendine benziyor muymuş? Kıralım şu blokları ilk olarak. Böyle tıkır tıkır kıralım. Şu blokları şöyle kıralım tek tek. Daha sonrasında da fakirin gerçek yüzünü görelim bakalım neye benziyor. Kıralım kıralım kıralım. Gel bakalım sen buraya. Evet. Kırdık, blokların hepsini gördük. Kırdık pardon. Şimdi gerçek... Aa, fakir. Gerçekten de gerçek yüzüne benziyorsun. Ama fakir sanki görünenden biraz daha mı yaşlıymış arkadaşlar? Yoksa bana mı öyle geliyor ya? Yorumlara yazmayı unutmayın. Daha yaşlı görünüyorsa. Bana daha yaşlı görünüyor gibi geldi bu arada. Ama şöyle bir yakınlaştırıp bakalım arkadaşlar. Bakalım. Evet. Fakir daha yaşlı ama gerçekten benziyor. Şuna baksanıza. Ve fakir bu arada harap olmuşsun kardeşim ya. Bu halini de söylesene. Fakir seni görürsem eğer ilk gördüğüm yerde sana yardımcı olacağım. Çünkü harap olmuş. Şimdi arkadaşlar fakiri gördüğümüze göre ikinci karakter Baldi'yi görelim. Bakalım Baldi'nin hali ne durumdaymış. Şimdi ikinci sıradaki Baldi'ye geldik. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Çünkü merak ediyorsunuz siz de, ben de çok merak ediyorum. Hemen blokları hızlı hızlı kıracağım bu bölümde. Çok meraklıyım çünkü karakterler hakkında. Şu blokları hemen hızlı hızlı kır- Aa, ama karakter gözükecek ya. O yüzden biraz da alttan kıralım isterseniz. Sürpriz olsun tamamen. Belli olmaması lazım. Çünkü sürprizi kaçar daha sonra. Şunları da kıralım. Hop göründü. Bakalım Baldi. Ya bir şey diyeyim mi? Yanına koymaya bile gerek yok bence ya. Çünkü ben buna baktığım anda Baldi esintisi alıyorum yani. Bakın şöyle yan yana koyalım. Ama şu fotoğraftakinin gözlüklerini çıkardığını düşünün. O zaman tamamen Baldi oluyor yani. Bakın yeşil gömleğini de giymiş ama kareli falan böyle. Oyunda biraz daha farklı. Gerçek hayatta yalnız bayağı gerçekten de korkunç ve sinirli bir abiye benziyor. Bu arada bu karakterin kim olduğunu merak ediyorsanız bir dizide oynuyordu. Diziden özel olarak transfer ettik bu karakteri. Onun ismi ise Walter White arkadaşlar. Bu bir öğretmen, bir üniversitede öğretmen. Aynı zamanda da pis işler yapan bir abimiz kendisi. Karizmatik bir abimizdir. Evet, Walter White, Baldi gerçekten de benziyormuş. Ama Baldi'nin Walter White olduğunu hiç bilmiyordum ya. Çok iyiydi. Neyse bir sonraki karaktere geçelim isterseniz arkadaşlar. Bir sonraki karakter tatlı mı tatlı köpekçik. Köpekçiyi çok fazla görmedik ama bazı bölümlerde görüp bizi neşelendiriyor gerçekten. Çok teşekkürler köpekçik, seni de çok seviyoruz. Evet hazırsak tatlı mı tatlı köpeciğin gerçek yüzünü görelim ve biraz daha neşelenelim ya. Bu köpeciği her gördüğümde ben neşeleniyorum gerçekten. Şu blokları böyle tıkır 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 kıralım ilk önce. Hop. Bu arada arkadaşlar bu köpeğin cinsini bilen var mı ya? Kırmadan önce bunu sormak istiyorum. Çok tatlı bir köpekçik. Ben de bundan almak istiyorum. Lütfen bilen varsa yorumlara yazsın. Yorumlara yazan kişilerden bu arada şanslı bir dört kişi falan seçeceğiz yine. O kişileri de buraya koyacağız böyle. Herkes görecek onları. Yazmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Bu köpeğin cinsi ne? Şimdi kıralım bakalım blokları tek tek. Hop kırdım.
Ne bu? Evet aynısı gerçekten, baksanıza ya, duruşu bile aynı. Şu ağzına bakın ya, çok tatlı bir hayvan gerçekten. Köpecik, seni çok seviyorum. Ve bu arada son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu köpekten alacağım ve ona isim koymak istiyorum. Benim isim koymamda yardımcı olmak için lütfen yorumlara isim tahmini de yazın arkadaşlar. Köpeğe sizce hangi ismi koymalıyım ya? Çok tatlı değil mi? Tatlı bir isim olması gerekiyor bence. Yardımlarınız için şimdiden çok teşekkürler. Şimdi bir sonraki karaktere geçelim. Herkesin heyecanla beklediği o korkunç palyaço. Gerçekten de çok korkunç duruyor ya. Bakalım neye benziyor. Arkadaşlar dürüst olmak gerekirse ben ne palyaçonun yanında çok durmak istiyorum ne de bu blokları kırmak istiyorum ama gerçekten çok merak ediyorum. Yine de kırmak istemiyorum ya, çok korkunç. Sanki şu blokları kırdığımda bana musallat olacakmış gibi. Size bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer ki palyaçolardan veya bu palyaçodan çok korkuyorsanız bu kısmı birazcık atlayın bence. Çünkü çok korkutucu olabilir ya. Şimdi yavaştan blokları kırmaya başlıyorum arkadaş. Ya bak şuraya bakın, gerçekten korkunç ya. Neyse şu blokları yavaş yavaş kıralım biz. Daha sonrasında korkunç palyaço. Sizce bunu görmemeli miyiz? Ne diyorsunuz? Görürsek bize musallat olur mu ya? Bir şey deyin, bir şeyler yazın. Çünkü gerçekten korkuyorum. Neyse kıralım bakalım neymiş gerçek hali. Kıralım kıralım, hop. Of bu ne ya? Şunun tipine bakın. Oyunla hiçbir alakası yok ya. Korkunç palyaço oyunda biraz daha sempatik yansıtılmış. Ama gerçeğe baktığımızda korkunç bir hali var. Korkunç bu hali gerçekten görmek istemem ya. Gerçek hayatta bunu görsem var ya, yok olurum. Direkt yok olurum. Peki siz ne yaparsınız arkadaşlar? Gerçek hayatta bu korkunç palyaçoyu görseniz nasıl bir tepki verirdiniz? Yorumlara bunu da yazın arkadaşlar. Çünkü ben merak ediyorum. Ben olsam yok olurdum o anda direkt. Neyse bu karakterde daha fazla durmak istemiyorum. Çünkü beni çok ürkütüyor. Bir sonraki karaktere geçelim isterseniz. Bir sonraki karakter hala görünüyor ya. Görmek istemiyorum seni kardeşim. Ne yapsak? Yok mu etsek bunu ya? Şuradan bir şeyler alıp üstünü kapatalım bence bunun. Haksız mıyım ya? Sanki buradan çıkıp musallat olacakmış gibi. Kapan kapan kapan. Çok korkunçsun kardeşim, böyle olmaz ki. Kap- Neyse ki kapattık ya. Biraz çirkin bir görüntü oldu ama kurtulduk yani. Şimdi bir sonraki karakterimize geçelim. Bir sonraki karakterimiz Enderman. Enderman'i herkes biliyordur. Bu oyunun yapı taşı gibi bir şey. Çok sevdiğimiz bir karakter. Aynı zamanda görüntü, hareketleri vesaire kendine çok özgü. Ama çok da karaktersiz bir karakter be. Evlerimizi kırar, eşyalarımızı çalar, etrafımızda gelip bizi dürter falan. Cidden pek sevmediğim bir karakter bu konuda. Ama çok tatlı aslında ya. Şuna baksanıza, beni pek ürkütmüyor bu karakter. Şimdi merak ediyoruz. Bakalım gerçek yüzü neymiş Enderman'in? Evet arkadaşlar, hazırsak eğer Enderman'in bloklarını da kırıyorum. Bakalım Enderman'in... Aa, niye elimle kırıyorum ben ya? Önce bir şunu yok edeyim. Sonra şunu alayım. Gelelim bakalım. Baltamızı da kıralım. İçinden bir şey falan çıkar. Kafasına lap diye yapıştırırız baltayı. Yani sıkıntı olabilir her an. Gelip hayatımızı falan çalmaya kalkar bu sefer ya. Neyse gerçek yüzüne bakın. Enderman seni tatlı falan buluyordum ben. Sevimli buluyordum da tüm fikrimi değiştirdim şu an ya. Şu tipe baksanıza. Gerçekten korkunç. Bakın.
İnce bir bel. Burada kare şeklinde gidiyor ya. Burada sanki oyunda bize karakterleri biraz daha tatlılaştırmaya çalışmışlar. Ne diyorsunuz? Ama bence çok iyi bir fikir bu arada. Çünkü düşünsenize gecenin üçünde dördünde bu oyunu oynarken lop diye karşımıza bu çıksa, elimizdeki eşyayı falan çalsa, bizi dürtse, etrafımızı sarsa böyle on on beş tane. Çok korkunç olurdu büyük ihtimalle. Şu ağıza bakın ya. Gerçekten Enderman sana da bakmak istemiyorum. Ama kapatmayacağım seni. Geçelim. Bir sonraki karakterimize geçelim. Bir sonraki karakterimiz kimmiş peki? Karakterin ismini söylemeyeceğim arkadaşlar. Size bırakıyorum. Yorumlara yazın. Bu karakterin ismini kim bilecek bakalım. Evet, şimdi gelip blokları kıralım. Az önce ufak bir gizem yarattım size. Bakalım bu gizemi kim çözecek? Şimdi bu arkadaşın da bloklarını kıralım. Bakalım gerçek hayatta neye benziyormuş. Şöyle hop blokları kıralım. Tıkır tıkır tıkır. Bakalım gerçek hayattaki yüzü neymiş? Hop. Bu ne ya? Abi sen bir ağda falan yap ya. Bu halin ne Allah aşkına? Sakallar bunlar arkadaşlar, bunlar sakal mı yoksa kıl mı? Birleşmiyor kıl bunlar ya. Gerçekten korkunç. Abi sen bir şeyler yap ya. Senin kıyafet falan giymene gerek yok bu arada. Yapmasan da olur. En azından ekonomiksin. Güzel güzel. Ekonomikmiş. Sevdim. Güzel, bu çarı da tanıdık. Bakalım bir sonraki çarımız kim? Bir sonraki çarımız Aref. Aref çok ünlü bir karakter. Ama bunu herkesin bileceğini zannetmiyorum. Çünkü Aref'i biz çok eskiden tanıdık. Ve nereden tanıdık onu da söyleyeceğim. Bunu sormuyorum. Aref'i Yeteneksizsiniz'den tanıdık. Bu abimiz gerçekten zamanında çok gizemli şeyler yapardı. Ve Yeteneksizsiniz'in her yeni bölümü geldiğinde heyecanla başına koşardık böyle. Acaba Aref bu sefer ne yapacak diye. Aref gerçekten çok ilginç şeyler yaptı. Hepimizi şaşırttı, korkuttu ve çok garip şeyler düşündük yani. Acaba Aref nasıl bir büyücü, nasıl yapıyor bunları falan diye. Her şeyi yapabilir mi diye çok farklı şeyler düşündük. Şimdi bloklarını kıralım isterseniz. Bakalım Aref neye benziyormuş gerçek hayatta. Bu arada ben gerçek yüzünü biliyorum. Çünkü Yeteneksizsiniz'i heyecanla izlerdim. Özellikle Aref'in bölümleri. Evet, Aref'in tipi arkadaşlar aynen bu şekilde. Farkındaysanız hepsi benziyor. Ama Aref hiç benzemiyor. Ben şöyle bir teori oluşturdum. Aref belki de oyuna girerken şeklini değiştirdi. Ve uzun süredir Aref'i de görmüyoruz. Belki de Aref şeklini değiştirdi. Ve yeni hali bu. Oyunsa yeni halini koydu. Ya da Aref bu özellikleriyle çok kötü bir insana dönüştü. Ve son evrim geçirdiği hali de budur yani. Çok garip fikirlerim var bu konu hakkında. Eğer sizin de fikirleriniz varsa bizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar yorumlarda. Bu bölümümüz bu kadardı. Birçok karakteri tanıdık. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki yorumlarda siz de çıkacaksınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.